Ege hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerelerdesin?
Sonunda geldim sana çünkü saçlarımla ilgili biraz problemlerim var bu ara.
Düzenli bakımın sana burada önemini bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Elidor Collagen Blends Goodbye Hair Fall saçlarımızdaki koparak dökülmeye çare olacak ve düzenli kullanımda nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor bunu kendi gözlerinde görüyor olacaksın. Hadi başlayalım.
Hadi gidelim. Normalde sülfat içeriği olmayan ürünler çok köpürmez diye biliyorum ama bu ürün bayağı güzel köpürüyor sülfatsız olmasına rağmen, değil mi?
Evet, yıkarken daha da çok keyif alıyorsun. Şampuandan sonra bol suyla iyice duruluyorsun saçlarını. Sonrasında saç kremi ve maske uygulamaya başlayacağız. Saçlarına krem yapmadan önce mutlaka sıkıp suyunu böyle dışarı çıkartman gerekiyor ki kremi her yere eşit bir şekilde süresin. Saçının orta bölgesinden uçlarına doğru yavaşça saçına yediriyorum. 1-2 dakika beklemesi yeterli. Birkaç dakika o bekleme süresi boyunca sen de evde aynen benim yaptığım gibi bu parmak hareketlerini mutlaka yap. Çünkü kan dolaşımını hızlandırmış oluyorsun ve yeni gelişecek olan saçlara böyle fayda sağlıyorsun. Parmaklarınla böyle saçının iç bölgelerini iyice duruluyorsun ve sonrasında tekrardan fazla suyunu alıyoruz ve maske uyguluyoruz. Saçı güçlendirmesiyle bilinen kolajen ve seramit var içerisinde.
Yani kolajen sayesinde saçlarım hem güçlenecek hem de seramit içeriği sayesinde esneklik kazanacak. Böylece koparak dökülmeler de azalacak, değil mi Ahmet?
Evet, koparak dökülme azalacak ve sen saçlarını artık çok daha güçlü göreceksin ve çok daha dolgun göreceksin. Nasıl görünüyor?
O koparak dökülme hissi gitti sanki, ha?
Evet, koparak dökülmeye engel olacak ilk bakımı ben bugün yapmış oldum. Düzenli kullanımda sen de göreceksin ki saçlarının güçlü, esnek ve çok daha canlı olacak ve bence saçlarına aşık olacaksın. Baksana şuna.
Good thing going on.